Selamünaleyküm kıymetli hocalarım. Tefsir Tarihi ve Usulü dördüncü dersimize hoş geldiniz. Bu derste tefsirin tedvini ve temel yöntemleri konuşacağız. Temel tefsir yöntemlerini, dirayet ve rivayet tefsirlerinden bahsedeceğiz. Arkadaşlar öncelikle anahtar kavramlarla başlayalım. Dikkat etmeniz gereken yerlere bakalım. Mücmelin tebyini, mübhemin tafsili, mutlakın takyidi, müşkilin tavzihi gibi kavramları görürseniz, Peygamberimizin tefsirde olan fonksiyonu, tefsir ilminde peygamber dönemiyle alakalı e, hangi e, durumlar tefsire kaynaklık etmiştir, peygamber neler yapmıştır bu konuda gibi konularda bunlar bizim anahtar kavramlarımızdır. Yani peygamber e, mücmeli tebyin etmiştir. Yani kapalı ifadeleri açıklamıştır. Mübhemi tafsil etmiştir peygamberimiz. Mübhem derken burada kastedilen daha çok e, kimden bahsedildiği, neyden bahsedildiği belli olmayan, bunun yerine ismi işaretler, ismi mevsuller, sıfatlar, zamirlerin kullanıldığı ye, e, durumlarda burada kastın ne olduğu anlatılmaya çalışılmıştır. Burada e, mübhemde arkadaşlar e, açıklama çok kısadır. Yani işaret edilen şeyin karşılığı çok kısadır. Mesela orta namazdan bahsedilir. Orta namaz ikindi namazıdır diye peygamber açıklama yapar. Burada bir anlam kapalılığı vardır. Peygamber bunu yorumlayarak açıklar. Mesela bilakis onların kalpleri kaskatı kesilmiştir ayeti. Anlam e, kapalıdır. Peygamber bunu nasıl olduğunu hadislerinde açıklamıştır. Bunları konuşacağız. Mutlakın takyidinde ise e, kesinlikle mutlak olarak yapıl, yapılacak olan bir şey var. Ama bunun miktarı belli değil. Ne kadar yapılacak? Burada miktar e, belli bir, yani istenilen şeyin, yapılması gereken şeyin belli bir miktara tabi olması, belli bir miktar ile sınırlandırılması mutlakın takyidi oluyor. Mesela işte namazda kolayınıza geleni okuyunuz ayeti bir mutlak bir ifadedir. Yani bu mutlak olarak namazda Kur'an okunmalıdır. Ancak burada ne kadar okunacak? İşte burada peygamberin Fatihasız namaz olmaz diye bir açıklama yapması mutlak olanı takyid etmiştir. Belli bir çerçeve ve belli bir sınır çizmiştir. Müşkilin tavzihi ise yine Kur'an'da çelişkili gibi duran ifadeleri, ayetleri yine peygamber açıklamıştır arkadaşlar.
Bir diğer anahtar kavramımız istişhat dediğimiz kavram. Bu kavram arkadaşlar e, sahabeden sonra tabi'in, tebe-i tabi'in döneminde tefsir ile ilgili delillendirmeler işte şiirle istişhat yapılırdı. Yani istişhat burada nedir? Bu e, gramerde o e, ayette geçen kelimenin anlamını delillendirmektir. Yani ne anlama geldiğini delillendirmektir istişhat. Şiirle istişhat ile şiirdeki anlamını getirerek delillendirmektir. Bunları da konuşacağız. Ee, arkadaşlar Mukatil bin Süleyman tefsir tarihinde önemli bir e, şahsiyettir. E, kendisi Kur'an'ı baştan sona ilk defa tedvin eden, bir araya getiren, tefsir eden önemli bir şahsiyettir, önemli bir alimdir. Yine tefsir ilk defa Etba'u Tabi'in döneminde tedvin edilmeye başlanmıştır. Yani tabi'in, sahabe döneminde tefsir tedvin edilmemiştir arkadaşlar. Bu dönemlerde arkadaşlar e, yine e, ne vardı? Tes, tefsirin ilk defa tedvini aslında hadis ilminin bir alt dalı olarak karşımıza çıkıyor. Hadis ilmiyle birlikte ilk çalışmalar yapılmıştır. Mekke Tefsir Mektebi'nin temsilcisi Abdullah İbni Abbas'tır. Medine Tefsir Mektebi Ubey bin Kab, Kufe Rey Mektebi Abdullah bin Mesud önderliğinde oluşmuş tefsir mektepleri ya da tefsir ekolleridir sevgili arkadaşlar. Tedvin dönemindeki tefsirleri hatırlayalım. Mukatil bin Süleyman'ın Et-Tefsirul Kebir, Süfyan-ı Sevri'nin Tefsirü Sevri, Yahya bin Sellam'ın Tefsiru Yahya, Ferra'nın Meaniul, Meaniul Kur'an, Ebu Ubeyde'nin Mecazul Kur'an veya Abdurrazzak, Abdurrezzak bin Hemmam'ın tefsiri bu dönemin önemli eserleridir, önemli tefsirleridir arkadaşlar. Evet, bakalım Hazreti Peygamber döneminde sünnetin Kur'an'ı nasıl açıkladığına bakalım. Demiştik ki mücmelin tebyini. Mücmel ne kastedildiği açık olmayan şeydir. Burada Peygamber bunu açıklamıştır. Kapalı olan ayetler Peygamber tarafından açıklanmıştır. Örneğin hayır, bilakis onların işlemekte oldukları kötülükler kalplerini paslandırmıştır. Mutaffifin suresindeki seksen üçüncü ayette Peygamberimiz bunu açıklamıştır. Nasıl açıklamıştır? İşte kul hadisine der ki kul bir günah işler, kalbinde bir nokta kir hasıl olur. Bir başka günah işler, bir başka nokta. Noktalar büyüdükçe günahkar, o günahları büyüyen, günahları çoğalan insanların kalpleri artık kararır. Mübhem ise arkadaşlar burada Daha çok bir lafız, bir kelime, bir lafız e, kapalılığı vardır. Kur'an'da insan, melek, cin gibi varlıkların veya bir topluluk ya da kabilenin veyahut kelime ve nitelemenin Kur'an'da açık değil de ismi işaretler, ismi mevsuller, zamirler, cins isimler, belirsiz zaman zarfları ve belirsiz mekan isimleriyle zikredilmesi sonucunda oluşan anlam kapalılığı hadislerle açıklığa kavuşmuştur. Mücmel ve mübhem arasındaki fark şudur arkadaşlar. Mübhemin tafsilinde daha çok e, ne vardır? E, bir kelime kapalılığı vardır. E, bunun açıklanması da yine bir kelimeyle olur. Mesela ismi işaret, ismi mevsul, zamirler, bunlar nedir? E, kastedilen şey de bir kelimeyle açıklanır. Ancak e, mücmelde arkadaşlar e, anlam kapalılığı vardır ve bu daha geniş bir çerçevede açıklanır. Aradaki fark budur. Mesela namazlara, özellikle orta namaza devam edin e, ayetindeki orta namazın peygamberin ikindi namazı olduğunu açıklaması gibi. Yine peygamber döneminde bir diğer faaliyet mutlakın takyidi. Yani mutlak nedir? Herhangi bir lafz, lafzın anlam yönüyle kayıt altına alınmaması. Bir başka kelime ya da niteleme ile belirginleştirilmemesi demektir. Dolayısıyla mutlakın takyit edilerek belirgin hale getirilmesi kaçınılmazdır. Böylesi durumlarda da bazen Kur'an Allah Resulü'nün sünnetiyle takyit edilmiştir. Artık Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun ayetinde, Müzzemmil suresi yetmiş üçüncü ayette Hazreti Peygamber Fatihasız namaz olarak namaz olmaz diyerek hadisi takyit etmişti. Hadisi bu ayeti takyit etmiştir. Namazda farz olan kıraatin, asgari kıraatin Fatiha suresi olduğunu göstermektedir. Bu da mutlak olan bir emrin sınırlarının, alt limitin belirlenmesidir arkadaşlar. Yani başka mesela hırsızın elini kesin ayeti. Burada e, peygamber bunun ölçüsünü belirlemesi, nereden kesileceği e, yine mutlak olanı takyit etmektir. E, çünkü hırsızın elini kesin ama nereden keselim? Hangi miktar keselim? Buradaki alt limiti veya sınırı belirleyen, e, çerçeveyi belirleyen peygamberin hadisleri mutlakın takyidi anlamına gelmektedir. Yine müşkilin tavzihi vardır ki bu da Kur'an'ın bazı ayetleri arasında ihtilaf veya tezat gibi görünen hususlarda peygamber tarafından bu izah edilmiştir. Mesela arkadaşlar Meryem suresi yetmiş birinci ayette içinizde cehenneme girmeyecek hiç kimse yoktur ayeti vardır. Bu ayet arkadaşlar Diğer ayetlerle e, çelişmektedir. Yani bunu nasıl çözeceğiz? Peygamberimiz bunu Hazreti İbrahim'in ateşe atılmasıyla izah etmiştir. Evet, herkes oraya girecek ama müminlere ateş İbrahim'e serin olduğu gibi serin olacaktır diye yorumlamıştır. Bu da müşkilin tavzihine örnektir. Evet, gelelim sahabe dönemi tefsirine bakalım. Bu dönemde neler olmuş? Sahabelerin arkadaşlar yapmış olduğu tefsirin genel özelliklerini şu şekilde sıralayabiliriz. Ee, sahabeler arkadaşlar Kur'an'ı ayet ayet baştan sona tefsir etmemişlerdir. Zaman zaman sahabeler arasında bazı ihtilaflar çıkmıştır ve bu anlamda arkadaşlar yine sahabeler ayetlerden ne yapmamışlardır arkadaşlar? Ahkam e, hükümleri istinbat etmemişlerdir. Ahkam ayetlerinden hüküm istinbatında bulunmamışlardır. Yani ne demektir bu? Şu demektir. Bu dönemde bu dönemde e, peygamberin e, ahirete irtihali çok taze ve yeni olduğu için İslam toplumu yeni problemler, yeni sıkıntılarla fazlaca karşılaşmadığı için peygamber dönemindeki hüküm ayetleri, hüküm e, şer'i, yani şer'i olarak verilen hükümler bu dönemde sahabenin ihtiyacını görmüşlerdir. Dolayısıyla e, daha sonraki dönemlerde olduğu gibi fıkıh alanında e, hüküm yani istinbat edilmemiştir. Ayetlerden deliller çıkarılmamıştır. Ayetlerden sonuç çıkarılmamıştır. Peygamber döneminde olmayan e, daha sonra ortaya çıkan problemlere e, dair delillendirmeler, hükümler e, çıkarılmamıştır arkadaşlar sahabe döneminde. Arkadaşlar tefsir bu dönemde henüz tedvin edilmemişti ve ayetlerin nüzul sebebi mesela açıklanmıştı bu dönemde. Sahabe arkadaşlar Kur'an'ı tefsir ederken bazı kaynaklara ve bazı yöntemlere başvurmuştur. Bunları inceleyelim. Ne yapmıştır? Hangi yöntemler ve hangi kaynaklara başvurmuştur? Mesela ayetleri ayetlerle, yani Kur'an'ı Kur'an'la tefsir etmiştir. Yine Kur'an'ı sünnetle tefsir etmiştir. Yine şiirle istişhad etmiştir. Yani şiirle manayı, delalet ettiği manayı delillendirmeye çalışmıştır. Çünkü şiir Arap toplumunun adeta e, dil kurallarını belirleyen, e, adeta bizim Türk Dil Kurumu'nun e, aynısıydı arkadaşlar. Dolayısıyla şiirde geçen anlam Arap toplumunda önemlidir. Ne anlama geldiği, edebi değeri olduğu için e, adeta şiir bir otoritedir. Ve dolayısıyla Kur'an'daki bazı kelimelerin anlamı şiirdeki anlamda e, geçen anlam ile delillendirilmiştir. Buna şiirle istişhat etmek denir arkadaşlar. Yine e, bu sahabe arkadaşlar Yahudi ve Hristiyan kültürlerinden de beslenmiştir. Ve aynı zamanda kendi içtihatları da vardır sahabenin arkadaşlar.
Tabiun dönemine geldiğimiz zaman tabiun döneminin tefsirinin genel niteliklerini konuşacaksak arkadaşlar, sahabe döneminde tefsirin manası kapalı olan ayetlerle sınırlı iken tabiiler döneminde arkadaşlar Kur'an'ın bütünü tefsire konu olmuştur. Tabiun tefsirinde kelime açıklamaları yanında geniş fıkhi izahlar, ayetlerden istinbat ve istidlal yoluyla çıkarılan hükümler ve tarihi bilgiler de yer almıştır. Şiirle istişhat metoduyla bazı lafızları açıklamak ve bazı garip lügatları şerh ve izah etmek de bu dönemin bir başka özelliğidir sevgili arkadaşlar. Yine tabiiler Kur'an'da geçen kıssaların manasının, manalarına baktıklarında müphem, müphem olan ayetleri ne yapmıştır? Tafsilatını öğrenmek için ehli kitap alimlerine fazlaca müracaatta bulunmuştur. Bu da ne anlama geliyor? Yani İsrailiyat arkadaşlar denilen gayri İslami bilgiler sahabe döneminde dönemine kıyaslayacak olursak tabi'in döneminde daha da fazla İslam kültüründe, tefsirde yer edinmiştir arkadaşlar. Yine tabi'in döneminde tefsir henüz tedvin edilmiş değildi. Mekke, Medine ve Küfe'de belli başlı tefsir ekolleri oluşmuştur, oluşmaya başlamıştır. Mekke tefsir ekolünün öncüsü arkadaşlar Abdullah İbni Abbas, Medine tefsir ekolünün öncüsü Ubey bin Kab, Küfe Rey mektebinin temsilcisi Abdullah bin Mesud idi arkadaşlar. Abdullah bin Mesud'u biz geçen derslerde de almıştık. Kur'an'ın toplanması, kitap haline getirilmesinden sonra Kur'an'a Mushaf ismini veren kişi diye konuşmuştuk. Şimdi arkadaşlar yine başka bir özellik arkadaşlar, tabiiler herhangi bir Kur'an ayetini tefsir ederken bazen de kıyas yoluna başvurmuşlardı. Bu yöntemi de kullanmışlardı. Geldik tabi'in müfessirlerinin tefsir kaynaklarına. Yine bunlar sahabe döneminde olduğu gibi Kur'an'ı Kur'an'la, ayetleri ayetlerle, ayetleri hadislerle, sünnetle ve şiir ile istişhad ederek ne yapmışlardır? Tefsir etmişlerdir. İstişhat neydi? İstişhat dil bilgisi kurallarını, kelimelerin yapı ve anlamlarını kanıtlamak üzere doğruluğu kesin olan misaller getirmektir ki Araplarda doğruluğu kesin olan misaller şiirlerden başka bir şey değildi arkadaşlar. Yine Yahudi ve Hristiyanların kültürlerinden etkilenmişlerdir ve sahabe sözleri, görüş ve içtihatları, aynı zamanda kendi içtihatları da tefsir kaynağı olarak görülmüştür. Tabi'in dönemi müfessirlerinin kaynakları.
Tefsirin tedvini dediğimiz konu arkadaşlar, tefsir tedvin edilmeden yani yazıya geçirilmeden önce tabiun döneminde sözlü, sahabe ve tabiun döneminde sözlü nakil yoluyla aktarılmıştır. Etba'ut tabiin döneminde arkadaşlar tefsir rivayetleri artık yavaş yavaş bir araya toplanarak yazılmaya başlanmıştır. Ve tefsir ilk defa hadis ilminin bir kolu olarak yazılmaya başlanmıştır. E, bu dönemde arkadaşlar Yezid bin Harun e, Es-Sülemi, e, Şube bin El-Haccac, Sufyan es-Sevri gibi bazı muhaddislerin katkıları azımsanmayacak derecede önemlidir. Kur'an'daki <clears throat> Kur'an'a dair nakilleri bir araya toplayarak onu baştan sona tefsir eden ilk şahıs biraz önce konuştuğumuz gibi Mukatil bin Süleyman idi sevgili hocalarım. Tedvin dönemi müfessirlerin ve eserlerini, tefsirlerine baktığımız zaman Mukatil bin Süleyman Et-Tefsirul Kebir, Süfyan es-Sevri'nin Tefsirus Sevri, Yahya bin Sellam'ın Tefsiru Yahya, Ferra'nın Meani'ul Kur'an'ı, Ebu Ubeyde'nin Mecazul Kur'an'ı, Abdurrezzak bin Hemmam'ın tefsiri bu dönemin önemli tefsirleri olarak hatırlamamız gerekiyor. Temel tefsir yöntemlerine geldik. İki tane yöntemimiz var demiştik. Bunlar rivayet ve dirayet yöntemleridir. Rivayet yöntemi ve dirayet yöntemi arasındaki temel fark şudur. Rivayet yöntemi arkadaşlar e, yorum yapmaksızın öncesinde gelen alimlerin, sahabenin ve en önemlisi peygamberin rivayetlerine binaen tefsir yapılmıştır. Ve Kur'an bunların sözüyle anlaşılmaya çalışılmıştır. Dirayet ise yine bu kaynaklara başvurmakla birlikte kendi yorumunu da, kendi reyini de ortaya koymuştur. Temel fark budur arkadaşlar. Rivayet tefsiri Kur'an'ı Kur'an, Hazreti Peygamber'in sünneti ve selefin açıklamaları ile tefsir etmek diye tanımlamak mümkündür. Rivayet tefsirine bu yüzden mesur veya nakli tefsir de denilmektedir. Dirayet tefsiri ise yalnızca rivayetlere bağlı kalmayıp dil, edebiyat, mantık, kıyas ve daha başka ilimlere dayanarak yapılan Kur'an tefsiri demektir. Buna rey ve akıl tefsiri denir. Dirayet tefsirleri rivayet tefsiri yapanların başvurdukları kaynaklara başvurmuşlardır. Öncelikle bunlara başvurmuşlardır ama bunun üzerine arkadaşlar kıyas, mantık, edebiyat yani yorum dediğimiz olayı da katmışlardır tefsire.
Şimdi rivayet tefsiri arkadaşlar, bunu açalım. Rivayet tefsiri yönteminde Kur'an başta olmak üzere Hazreti Peygamber, sahabe, tabi'in ve tebe-i tabi'in tefsirleri dikkate alınmaktadır. Yani Kur'an, Kur'an ile tefsir edildiği gibi rivayetle de tefsir edilmiştir. Peki rivayet tefsirinin zaaf noktaları nelerdir? Daha çok rivayete ağırlık verildiği zaman zaaf noktaları olarak birincisi uydurma haberler çokça olacaktır. İsnatlar hasfedildiği için sadece metinlerin yer alması da sıkıntılı bir durumdur arkadaşlar. Aynı zamanda rivayet kültürüyle yapılan tefsirlerde İsrailiyat haberleri daha çok yer almıştır. Bazı rivayet tefsirlerini zikredelim. Meşhur olan rivayet tefsirlerinden bazılarını zikredeceksek. Mesela Taberi'nin Camiul Beyan an Tevili an Tevili Ayil Kur'an eseri arkadaşlar İbn Cerir et-Taberi'ye aittir. İbni Ebi Hatim'in Tefsirul Kur'anil Azim, Ebu Leys es-Semerkandi'nin Tefsirul Kur'anil Azim eseri, Ebu İshak Es-Sa'lebi'nin El-Keşf vel Beyan an Tevilil Kur'an eseri, Ebu Muhammed el-Hüseyin el-Begavi'nin Mealimut Tenzil eseri, Ebu Fida İsmail İbni Kesir Tefsirul Kur'anil Azim eseri, Ebu Zeyd Abdurrahman Es-Sealibi El-Cevahirul Hisan fi Tefsiril Kur'an eseri, Celaleddin Es-Suyuti'nin Eddurrul Mensur fi Tefsiril Mesur eseri rivayet tefsirlerine örnek olarak zikredebiliriz. Dirayet tefsirine geldiğimiz zaman biraz önce de değindiğimiz gibi dirayet tefsiri rivayet tefsirinden ayıran en ön belirgin özellik müfessirin çeşitli yollarla elde ettiği bilgi ve birikim neticesinde oluşan kanaatine yer vermesidir. Yani yorumda bulunmasıdır, katkıda bulunmasıdır. Dirayet tefsirinin esaslarını konuşacak olursak, müteşabih alana ait hususiyetlerin farkında olmak gerekiyor dirayet tefsiri yapılacaksa. Müteşabih ne demekti? Benzeşen ayetler, Kur'an'da birbirine benzeşen ayetler ve dolayısıyla bir anlam kapalılığına yol açan ayetlerin hususiyetlerini, özelliklerini, durumlarını bilmek gerekiyor. Yorumlarda arkadaşlar delillere dayanmak, kişisel yani subjektif yorum yapmaktan kaçınmak gerekiyor dirayet tefsirinde arkadaşlar. Aynı zamanda mezhep taassubunda uzak durmak gerekiyor. Delilsiz olarak Allah'ın muradı konusunda kesin yargıya varmamak gerekiyor dirayet tefsiri yapılacaksa eğer.
Dirayet müfessirinin dikkate alacağı hususlara baktığımız zaman tefsir, te, tefsir edilen kavram, konu ve ayete noksansız ve ziyadesiz mutabık olmalıdır arkadaşlar. Bu anlamda arada e, bir çelişki, bir sıkıntı olmamalıdır. Hakikat ve mecaz ayrımına dikkat edilmelidir. Ayetlerin vahyediliş gayesini gözetmelidir kişi. Burada e, gaye çok önemlidir. Hangi amaçla gelmiş olan bağlam belirleyen, belirleyici bir özelliktir. Ayetlerin siyakını dikkate almalıdır. Ayetler arası ilişkilerden bahsediyoruz. Siyak sibak meselesini konuşacağız. Nüzul sebeplerini gözetmelidir. Ayetlerdeki lafızların lügat, sarf, nahiv ve belagat gibi bağlantılarını göz önünde tutmalıdır. Ayetlerin ruhuna ve iniş gayesine uymayan meselelerin münakaşalarına dalmaktan uzak durulmalıdır. Aynı zamanda müfessirler zeki ve dikkatli olmalıdır arkadaşlar. Bir ayetin çeşitli vecihlere muhtemel olması durumunda tutarlı ve makbul tercihte bulunabilmesi, bunun için de tercih etme kurallarını bilmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu da dirayet müfessirinin dikkat etmesi gereken kurallardır. Bazı dirayet tefsirleri diyelim, onları da zikredelim ve dersimizi bitirelim arkadaşlar. Meşhur dirayet tefsirlerinden bazıları, en önemli konuşacağımız kişilerden birisinin Zemahşeri El-Keşşaf an Hakikati Tenzil eseri önemlidir. Kendisi Türk asıllı olmasına rağmen, yabancı Türk olmasına rağmen Arapça bir tefsir yazması yönüyle, Arap diliyle bir tefsir yazması yönüyle dünyada sayılı kişilerdendir Zemahşeri. Mef, Mefatihul Gayb e, Razi'nin tefsiri yine dirayet tefsiridir arkadaşlar. Kadı Beydavi'nin Envarut Tenzil ve Esrarut Tevili, Nesefi'nin Medarikut Tenzil ve Hakaikut Tevil eseri, Ebu Hayyan'ın e, El Bahrul Muhit eseri arkadaşlar. E, Hatip Şirbini'nin e, Es-Siracul Munif eseri, e, Es-Siracul Munir eseri, Ebu Suud'un İşradul Akli Selim eseri, e, İrşadul Akli Selim eseri arkadaşlar. Alusi'nin Ruhul Meani Tefsir fi Kur'anil Azim eseri arkadaşlar. Reşit Rıza'nın Tefsirul Menar eseri, Elmalı Hamdi Yazır'ın Hak Dini Kur'an Dili eseri dirayet tefsirine örnek eserlerdir sevgili hocalarım. Evet, buradan bırakalım. Ee, çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalınız.